Evet hanımlar ve beyler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A yüz bir Kasım'da başlayacak olan çeyizlik aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Nero çift taraflı balık ve gözleme tavası otuz iki santim çapında dört yüz yirmi dokuz T L. Borosilikat fincan takımı dört parça yüz yirmi dokuz T L. Cam bu bambu kapaklı borosilikat yağlık bir litre yüz doksan dokuz T L. Bor cam çok amaçlı kase bin dokuz yüz C C yüz dokuz T L. Arda cam cam çerezlik sosluk on santim çapında beyaz renginde yüz on beş T L. Baharatlık beyaz kırk beş T L. Tantitoni pipetli çelik termos bir nokta iki litrelik beş dört yüz yetmiş dokuz T L. Saklama kabı seti üçlü beyaz gri renklerinde elli beş T L. Hazneli sabunluk kırmızı yirmi dokuz T L. Saklama kabı dört yüz elli mililitrelik antrasit on T L. Herevin yapışmaz buzluk yeşil gri renklerinde yirmi dokuz T L. Tantitoni metal yemek taşıma kabı mavi üç yüz doksan dokuz T L. Emaye kare fırın tepsisi otuz dört santim yüz kırk dokuz T L. Emaye kare fırın tepsisi yirmi altı santim yüz kırk dokuz T L. Emaye yuvarlak fırın tepsisi otuz altı santim çapında yüz kırk dokuz T L. dört katlı dikdörtgen sepet düzenleyici iki yüz yirmi dokuz T L. dört katlı sepet düzenleyici iki yüz yirmi dokuz T L. Kare tepsi otuz iki buçuk otuz iki buçuk santim boyutlarında siyah gold elli T L. Pratik basmalı rondo yedi yüz mililitrelik yeşil yüz altmış dokuz T L. Silikon büyük spatula kırmızı yirmi beş T L. Silikon nihale kırmızı yirmi beş T L. English Home yemek takımı on altı parçalık dokuz yüz doksan dokuz T L. Süzgeç üçlü gri yüz kırk dokuz T L. Boncuk kaymaz taban ikili klozet takımı pudra üç yüz T L. Kadife kaymaz tab-, taban salon halısı beş metrekarelik gri dokuz yüz T L. Kadife kaymaz taban salon halısı üç metrekarelik kahve krem renginde beş yüz kırk T L. English Home çift kişilik battaniye iki yüz iki yüz yirmi santim boyutlarında bordo renginde dört yüz altmış T L. English Home tek kişilik battaniye yüz elli iki yüz santim boyutlarında mavi gri renklerinde üç yüz elli dokuz T L. Kanatlı kurmalık üç yüz doksan dokuz T L. Ütü masası kırk üç yüz elli beş santim boyutlarında yedi yüz kırk dokuz T L. Kadife askı beşli siyah seksen dokuz T L. Evet efendim, ürünlerimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aynı zamanda, e, videoyu tanıdıklarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Zil butonuna basarsanız videolardan anında haberiniz olmuş olur. Seviliyorsunuz efendim. Sağlıcakla kalın. İyi günler.